Selamlar herkese. Uzun zamandır Mortal Kombat Mobile videosu yapmıyorduk. Evet, bugün e, Dragon Crystal kullanarak bu yeni gelen paketlerden açmak için bir video yapayım dedim. Onlardan aslında açmayacaktım. Sadece Epic kasket açacaktım. Fakat yani bir deneyelim dedim. E, yani önce bir hesabı göstereyim size. Şöyle bir elimizde neler var, neler yok. Neler gelebilir, neler gidebilir. Şöyle bir karakterlere bakalım. Yani gördüğünüz gibi zaten güzel, oldukça gelişmiş bir hesabımız var. Açıkçası benim durumumdaki insanlar için kasketin daha iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle diyalara da bakalım. Hani diyalar zaten bir şekilde kulelerden geliyor. E, kripten, mağazalardan bir şekilde geliyor. Ama gene aslında onu da açasım yok değil. Az kaldı çünkü e, çoğunlukla hep sel alıyoruz. Alıştık da sel almaya. Ekipmanların durumlarına bakacak olursak onlar da yine oldukça iyi durumdalar gördüğünüz gibi. O yüzden ben şahsen hani eksiklerimiz illaki var. Ama e, bu yeni gelen güncelleme ile birlikteki kule ve Crypt ekipmanları dışındaki tüm ekipmanlar zaten bende mevcut. E, Rare olsun, Epic olsun hepsi var. O yüzden şahsen ben Epic kasket her zaman daha mantıklı buldum. E, bunu gruptan, WhatsApp grubundan arkadaşlara tartışırken de hep söyledim. Ancak yine de aklıma takıldı dedim. Neden olmasın? Hani alalım bakalım. E, on tane alacağım. Üstelik yani on beş, on beş kristale satılıyor. Üçünden de alacağım. Önce paketlere şöyle bir bakalım. Açıkçası buradan e, spawn'ı alma gibi düşüncem ya da isteğim yok. Spawn'ı çok da beğenmedim. Ha, çok oynamadım da, çok izledim de söylemem. Pasifini de çok incelemedim ama e, yani ne bileyim çok zaten benim hayran olduğum bir karakter değil ama bir füzyon düşerse ne ala. Ha, düşmezse de bakacağız. E, bu arada bütün paketleri bugün açacağım muhtemelen. O yüzden çoğu beleşe gidecek. E, kristal <laughs> kazanamayacağım o yüzden ama olsun. Çünkü zaten sürekli oyuna giremiyorum. E, sürekli müsait de olmuyorum böyle bir video yapmak için. O yüzden fırsatını bulmuşken üçünü de açayım dedim. İnşallah açılırsa bugün. Bakacağız neler geldi, neler gitti. Keşke bu paketlerde sel gelme ihtimali olmasa. Öyle olsa zaten gerçi on beşe satmazlardı. Çok saçma. Bakalım spesifik karakterler mi yoksa öyle random mu atıyor? Evet, Hanzo Hasashi Scorpion geldi. Güzel. Hiç olmasaydı çok e, sevineceğim bir kart olurdu gerçekten. <laughs> Oo, K L. Klasik Liu Kang geldi. Vay arkadaş. Şu, şu karakteri isteyip de böyle aylarca yıllarca alamayanlar var. Aha, bir Diamond daha geldi. Skarlet. Artık ne kadar Diamond o da tartışılır. Hmm. Yani yorum bile yapamadım.
Evet, yine birbirinden güzel goldları almaya devam ediyoruz gerçekten. Hani madem gold sell atacaksın, ne bileyim K C Johnny falan at da hani bir böbürlenelim. Ay çok güzel kart atıyormuş falan diyeyim. Oo, bak bu sefer hakikaten güzel geldi. Hiç fena değil. Hmm, hiç fena değil. Evet, oyunun nadide karakterlerinden Kano'yu da aldık. Yalnız elimde Cyromanger Sub-Zero olmasaydı ve hasretini çekseydim gerçekten çok iyi olurdu. Bak iki tane birden çıktı. Ve son paket miydi bu? Gunslinger Erron Black ile kapanışı yaptık. Evet, iki tane Diamond, sekiz tane Gold karakter. Evet, çok da beklentim yoktu. Şimdi bu ikinci paketi açacağım. Ortadaki paketi ve e, beklentim sıfır. O yüzden hani hayal kırıklığı yaşamayacağım düşünüyorum. Aa, bunlarda bunları tekrar alabiliyormuşuz. Bu da ilginç. Ben sadece bir kere falan. Gerçi sınırı da yok. Niye öyle düşündüysem. Neyse, bu ee, ekipman paketinden beklentim yok. on tane açacağım. Yani bir tane bir araya düşerse düşer. Beklentim tam olarak dokuz Uncommon bir tane rare demek istiyorum. Hani beklentiyi düşük tutun ki şöyle dört beş tane epic çıkarsa şöyle sevineyim kudurayım, değil mi? Bakalım ne gelecek bunlardan. on beşten satılan paketten kime ne hayır gelmiş diye bana bir hayır gelsin diyerekten açalım bakalım. Evet, bir buçuk saat sonra görüşürüz. Yalnız hakikaten bu arada internetim de güzel çeken bir yerdeyim. Telefonum da hiç e, kötü bir model değil. Ancak neyse şu paket açılımları çok uzun sürüyor ya. Hani içinden karşında güzel bir şey çıkacak olsa hani eyvallah diyeceğim de o da çıkmıyor. Boşuna vakit ve şey kaybı yani. Evet. Haydi bakalım. Hmm, yine Uncommon. Çok güzel. Olur. Shirai ekipmanı geldi. Bu arada güzel soul kasacağım hemen bundan. Evet. Bu da Twisted Tower'mış. Olur. Bu da olur. Aslında bir yandan da böyle bayağıdır kullanmadığım Uncommon'ların özelliklerini görmek için çok iyi bir şans yani. Buradan çaktırmadan bakıyorum. Güzel özellikleri olan varsa onları da kullanırız. Oo, bir tane rare'imiz geldi. Acaba birden fazla gelecek mi? Erken gel çünkü daha altı paketim var açılacak. Oo, güzel. Füzyon aldık. Fatal Kule gelecek yakında. Hazırlığımız olsun. F bir Uncommon'ın içinden geçerim ben bunları.
Bayonet. Evet, Uncommon'ları açma paketi devam ediyor. Uncommon'ları açma serisi. Paketi ne ya? Oo, diğer Uncommon daha geldi yeni kulenin. Bu da güzel. Aslında bunu fakelesek güzel, böyle bir eski birlerden bir tane Uncommon vardı böyle. Combo bitiricide fire verme şansı olan. Bu da onunla beraber ikisini bir de kullanırsan bayağı güzel olur. Her karakteri Tanya'ya çevirirsin yani. Evet, bu da geldi. Hoş geldi. Son iki paket. Son iki uncommon. Ya arkadaş beni bir şaşırtın da şuraya bir epik mepik bir şey koyun be. Yok. Uncommon geldik, uncommon gidiyoruz. Yalnız keşke başka bir şey isteseymişim ya. Baksanıza dokuz uncommon bir rare dedim. Gerçekten tam tamına istediğim gibi geldi. Şimdi bir sonraki paketten daha ümitli olacağımı düşünüyorum. Çünkü oyun belki bir imana gelir. Hani bir iki tane güzel bir şey atar diye düşünüyorum. Ne bileyim hani çok da bir düşüncem yok. Biraz beklentim diplerde, iyice bir diplerde. Bugün gene şanssız günümüzdeyiz. Şöyle bir olasılıklara bakalım. Evet, olasılıklar yerleri öpüyor gerçekten. Bu arada yeni e, güncellemeyle gelen kule ekipmanlarının olmaması bir tık üzdü. Hani hepsinden birer epik alacağımı düşünüyordum çünkü ben. Üzdü gerçekten. Bu daha hızlı açıldı. Haydi bakalım. Başlangıç güzel olursa devamı iyi gelir. Oh. Yani başlangıç güzel olmadı. Rare geldi ama çok da rare değil yani. Evet. Evet, güzel güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Aha. Bu çok iyi. Kenshin'in Friendship set değil mi? Bakalım. Evet. Blok yaptığın zaman yüzde otuz daha az hasar alıyorsun. Ee, bu karakteri bu kartı taktığınız karakter aktif olduğu zaman e, güç artışı, power artışı yüzde beş artıyor on beş saniyede bir. yüzde otuza kadar artıyormuş. Yani altı kere. F X özelliği de hiç fena değilmiş. Health is restored by ten percent after performing an successful. Hmm. Sağlık her bir e, başarılı S P'den sonra artıyormuş. Maksimum beş sefere kadar bir maçta.
Güzel. Güzel. Beklediğimden daha iyi. Bir tane sıfırdan raremiz oldu. Bir rare daha geldi. Oho. Evet. Eski kulelerden çok iyi olmasa da olsun. Koleksiyonuma bir füzyon daha eklemiş olduk. Epic zaten hak getire. Epic çalmıyoruz ama en azından iki tane işime yarar rare aldım. Çok güzel. Altı paketimiz daha var. Bakalım neler gelecek. Bu paketten daha ümitli olmaya başladım. Bir tane daha yakın zamanda F X yaptım. Bir rare'miz geldi. Yalnız baya ben ilk beş pakette dört tane rare aldım ha. Çok iyi. Çok iyi istatistik. Bu paket değil, ortadakinden daha iyiymiş. Bu paketi tercih etmek daha sanki iyi gibi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Başlangıç seviyesi ve orta seviyede böyle olmayan, orta seviyede olan hesaplar için aslında bu paketler çok iyiymiş. Hani bir zamandır kripto oynuyorsanız ve elinizde birikmiş şeyler varsa kullanılabilir. Çünkü hem farklı farklı goldlar geldi, hem ekipman olarak böyle farklı farklı alternatifli geldi. Yani hepsini abanmadı. Özellikle e, Cyro Monker, Sub-Zero gibi güçlü bir karakterden iki tane füzyon vermesi muhteşem bir hareketti. Başlangıç hesapları için kaçırılmaz diye düşünüyorum. Bu arada evet ilk e, hayattaki bütün şansımı ilk beş pakette kullandığım için sanırım. Geri kalanlar hep uncommon. Devam etti. Yani e, onda beş hatta onda iki mi desek daha iyi olur. Yani açıkçası soul kazanmış olduk. Güzel oldu. E, yani uzun zaman sonra hem de bu vesileyle bir video yapmış olduk. E, ancak e, şöyle yapalım. Bir dakika. Kalan şeylerimde ben bir Event Epic, Kasket Epic açayım da bir e, damak tadım temizlensin. Şöyle bir şey olsun ya. Bakalım neler gelecek. Abi paket dediğim böyle olur. Vereceksin üç yüz ellisini. Verecek sana Epic Füzyonlu ya. on beş Dragon Kristal'dan kime hayır gelmiş de bize hayır gelsin yani. on beş kristallik paketten kime hayır gelecek? Haydi bakalım. Evet, ilk epimiz yani güzel diyebilir miyiz? Diyemeyiz ama kötü diyebilir miyiz? Deriz. Kötü aslında. Olsun ya, iyidir. Ee, evet o bak bu epik güzel. Bu epik güzel. Ah be, F dokuz atmıştım, F sekizmiş. Neyse. F dokuz F X'e bir kaldı. Bunun F X özelliği güzel miydi ya? Güzel diye hatırlıyorum çünkü. Bakmadım neyse. Ve son epic'imizde olur. Yani dört tane epik açtım. İkisi gerçekten güzel ama en önemlisi dört tane epik füzyon koleksiyonuma katılmış oldu. Yani açıkçası bu yüzden ben bu paketi her zaman tercih ediyorum. Neyse, çok fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.